Merhabalar, şimdi Foreach döngüsünü inceleyelim. Nedir Foreach döngüsü diye sorarsak eğer, prosedürel programlamadaki döngülerden farklı yapıya sahip olan bir döngüdür. Foreach döngüsü e, elimizdeki bir veri kümesinde, ki bu veri kümesi bir dizi ya da koleksiyon olabilir. O veri kümesinde dönmek için inşa edilmiş bir döngüdür. Yani şimdi ekranda da gördüğünüz gibi bir dizi mevcut. Haliyle bu diziyi biz veri kümesi olarak nitelendirebiliriz. Mevzu bahis bu tarz veri kümesi ise ve bunun içerisinde dönerek işlem gerçekleştireceksek eğer, tabii ki de bunu önceki derslerimizde yaptığımız gibi for, while gibi döngülerde de yapabiliriz. Ama buna asıl uygun olarak inşa edilen döngümüz Foreach döngüsüdür. Foreach yazarak tab'a iki kere tıkladığımızda bu şekilde bir kalıp oluşmaktadır. Bakın, kalıbımızın parantez içine bakarsak eğer, burada collection dediği yere ilgili koleksiyonumuzu, yani veri kümemizi buraya istemektedir. Haliyle şu anda elimizdeki veri kümemiz sayılar ismindeki dizimiz olduğundan dolayı direkt referans ismini buraya vermekteyim. Şimdi döngümüz bu dizi içerisinde dönecektir ve her döndüğünde bir elemana tekabül edecektir. edecektir. Sırasıyla e, sıfırıncı indeksten başlayıp bir iki diye gidecek. E, haliyle bu elemanları her döndüğünde refere eden buradaki değişkendir. Bakın gördüğünüz gibi burada var item diye bir değişken oluşturulmuş. Yani kalıpta böyle bir değişken var. Demek ki her döndüğünde o elemanı, artık hangi elemandaysa buradaki değişken refere edecektir. Biz de haliyle buradaki değişken üzerinden o anki elemana erişebileceğiz. Bakalım. Şimdi e, item buraya yazdım. Gördüğünüz gibi her döndüğünde ekrana o anki elemanı getirecektir. E, şöyle item'ı da incelersek gördüğünüz gibi şu kutucuğa bakarsanız integer tipinde bir değişkene bürünmektedir. Neden? Çünkü var tipinde bir değişken olarak tanımlanmıştır. Haliyle e, döngüye verilen koleksiyonun tipi neyse buradaki değişkenin de tipi bir yerden sonra buna bürünmektedir. Burada projeyi çalıştırmadan önce e, şunlardan da bahsedeyim. Buradaki değişkenimizin tipini biz direkt olarak integer olarak belirleyebiliriz. Nihayetinde elimizdeki veri kümesinin tipini bilmekteyiz. Bunun dışında item isminde de istediğimiz oynamayı yapabiliriz. Yani örneğin item değil, Hüseyin isminde verip ona göre her bir elemanı bu referansla e, temsil edebiliriz. Bu şekilde de projemizi çalıştırırsak gördüğünüz gibi e, veri kümemizin içerisinde Foreach döngüsü sayesinde dönüp artık hangi işlemi yapıyorsak başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça.